Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu hisseden güzel bir haber <laughs> duymayacak mıyız diye dedirttirecek bir haber. Yani zaten yaklaşık bir buçuk yıldır arkadaşlar beşte birine düşmüş bir hisseden bahsediyoruz. Bakalım daha da neler yapacak, daha ne sürprizler bize yapacak hep beraber göreceğiz. Şimdi habere şöyle hızlıca bakalım. Haber seans sonunda geldi. Ne zaman geldi? yirmi dört Haziran iki bin yirmi beşte saat on dokuz on altıda geldi kamu aydınlatma platformuna. Kontrolmatik Teknoloji Enerji Mühendislik A Ş'den sermaye arttırımı işlemine ilişkin bildirim olarak karşımıza çıkıyor. Ne diyor hisse? Bedelli sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı. Bakın yönetim kurulu yirmi dört Haziran'da toplanmışlar, yemişler, içmişler. Demişler ki ya bizim bir sermayemiz vardı. Bu altı yüz elli milyondu. Bunu biz iki milyar altı yüz milyona çıkaralım demişler. yüzde üç yüz arkadaşlar bedelli sermaye artırımı ne demek? Pamuk eller ceplere demek arkadaşlar. Hadi hayırlısı bakalım, hep beraber göreceğiz. İnşallah arkadaşlar bir faydası olur da biliyorsunuz bedelli sermaye küçük yatırımcı genelde hiç sevmez. Neden? Cebinden para çıkıyor diye. E zaten arkadaşlar bir buçuk yıldır beşte birine düşmüş. yüz lirası olanın yirmi liraya kadar düşmüş. Adamlar zaten seksen lira zararda. Hayırlısı bakalım İnşallah arkadaşlar bir fitil ateşler de bir günde ters teper yukarı yönlü gider ama tabii ki bu sadece bizim beklentimiz. Gerçekler uyuşur mu uyuşmaz mı hep beraber bakacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.